Libya'da iki bin on bir yılında Kaddafi'nin devrilme sürecinde NATO ile birlikte aktif rol alan Fransa, bu süreçten günümüze kadar bütün taraflarla hem meşru hükümet hem de darbeci Hafter'le birlikte birçok işbirliği yaptı. Ama gelinen en son dönemde Birleşik Arap Emirlikleri'nin fonladığı silahları Hafter'e Fransa tedarik ediyor. Şu anda dünyanın en büyük üçüncü silah üreticisi durumunda olan Fransa, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyaya silah ihraç eden üçüncü ülke. Şu anda birinci pazarı Libya ve darbeci Hafter. Diğer yandan Fransa, Fransa, Fransa Sahel bölgesi olarak adlandıran Çad'ı, Senegal'i, Moritanya'yı, Nijer'i ve Sudan hattını Senegal'e kadar eski Fransız sömürgelerindeki kazanımlarını korumak için Libya'dan Akdeniz'e çıkış yapmak zorunda. Bunun için hem petrol bölgelerinde hem limanlarda hem ana karayollarında varlığını devam ettirmek istiyor. Bunun için şu anda kendisine göre e, işbirliği yapabileceği en iyi aktör olan darbeci Hafter'le birlikte birçok adım atıyor. Masada Birleşmiş Milletler sürecinde barış söylemleri yapan Fransa alana girdiğinde darbeci Hafter'e hem istihbarati hem de asker olarak destek veren, veren durumda. Bunun yanında herkesin atladığı ve fazla dile gelmeyen Libya'daki IŞİD ya da El-Kaide bileşeni örgütler, örgütlere karşı hiçbir mücadele yapmayan Fransa fiilata geldi, geldiğimizde darbeci Hafter'in şu anda birinci destekçisi durumda. Macron'un Almanya ziyaretindeki son çıkışı aslında bir ikiyüzlülük ve suçu bastırma. Çünkü Türkiye'nin attığı en son diplomatik adımlardan sonra alanda Fransa ve Rusya gibi ülkelerin yaptığı darbeci işbirliği, darbecilerle yaptığı işbirliği deşifre olmuş durumda.